Merhaba. Cinsel isteksizlik hem kadınlar hem de erkekler için yaşam kalitesini olumsuz etkileyen önemli bir konudur. Peki beynimiz bu süreçte nasıl bir rol oynar ve cinsel isteksizliği gidermek için hangi bilimsel yöntemler mevcuttur? Bugün cinsel isteksizlikte beyindeki çözümleri ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Cinsel isteksizliğin nedenleri. Öncelikle cinsel isteksizliğin nedenlerini anlamak önemlidir. Bu durumun arkasında hem fiziksel hem de psikolojik faktörler yatabilir. Beyindeki hormonal dengesizlikler, stres, depresyon ve anksiyete gibi psikolojik durumlar cinsel isteği azaltabilir. Ayrıca tiroid ve hipofiz bezi hastalıkları gibi organik problemler de cinsel isteksizliğe yol açabilir. Beynin rolü ve nörotransmitterler. Beynimiz cinsel istek ve uyarılmada merkezi bir rol oynar. Dopamin, serotonin ve oksitosin gibi nörotransmitterler cinsel dürtüleri ve zevki düzenler. Özellikle dopamin, ödül ve motivasyon sistemiyle ilişkilidir ve cinsel isteğin artmasında önemli bir faktördür. Serotonin ise ruh halini düzenlerken yüksek seviyeleri cinsel isteği azaltabilir. Psikolojik tedavi yöntemleri. Psikolojik faktörler cinsel isteksizlikte büyük rol oynar. Bu nedenle bilişsel davranışçı terapi, B D T ve cinsel terapi gibi yöntemler bireylerin cinsel isteklerini yeniden kazanmalarına yardımcı olabilir. Bu terapiler olumsuz düşünce kalıplarını değiştirmeyi ve cinselliğe dair sağlıklı bakış açıları geliştirmeyi hedefler. Hormon tedavileri ve tıbbi müdahaleler. Hormonal dengesizlikler cinsel isteksizliğe neden olabilir. Özellikle testosteron seviyelerinin düşüklüğü cinsel isteği azaltabilir. Bu durumda hormon replasman tedavisi gibi tıbbi müdahaleler düşünülebilir. Ancak bu tür tedavilerin mutlaka bir uzman doktor gözetiminde yapılması gerektiğini unutmamak önemlidir. Yaşam tarzı değişiklikleri ve beyin sağlığı. Sağlıklı bir yaşam tarzı, beyin fonksiyonlarını ve dolayısıyla cinsel isteği olumlu yönde etkiler. Düzenli egzersiz yapmak, dengeli beslenmek ve yeterli uyku almak genel beyin sağlığını destekler. Ayrıca stres yönetimi teknikleri ve gevşeme egzersizleri cinsel isteğin artmasına katkıda bulunabilir. Partnerle iletişim ve duygusal bağ. Partnerinizle açık ve dürüst bir iletişim kurmak, cinsel isteksizliği aşmada kritik bir rol oynar.
Duygusal bağın güçlenmesi cinsel yakınlığı artırabilir. Bu nedenle çift terapisi veya ilişki danışmanlığı gibi yöntemler çiftlerin birbirlerini daha iyi anlamalarına ve cinsel yaşamlarını iyileştirmelerine yardımcı olabilir. Sonuç olarak cinsel isteksizlik karmaşık ve çok yönlü bir konudur. Beynimizin bu süreçteki rolünü anlamak ve bilimsel olarak kanıtlanmış yöntemlerle çözüm aramak, cinsel sağlığımızı iyileştirmede önemli adımlardır. Unutmayın, bu tür sorunlarla karşılaştığınızda bir uzmandan destek almak en doğru yaklaşım olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.